Merhaba arkadaşlar, Meryy 1712 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu gördüğünüz kaktüslerin hepsini bir araya getireceğim. Nasıl toplayacağım, ne yapacağım, sonra ne hale geleceğim artık bilemeyeceğim. Ama bunlar gerçekten çok daraldılar. Bakın gördüğünüz gibi bir hayli zamandır da sulamıyordum. Hepsini bir tane büyük, bu geçen günü düştü. Bunu tekrar böyle ektim. Ama iyi tutundu orada. Bu böyle bir güzelliğim var. Bir de buradakiler gördüğünüz gibi artık bunlar değişmesi gerekiyor. Obesanın altında neredeyse hiç toprak kalmamış gibi. Şu. Bir de şurada güzelim var. Maymun diyorum. Parmak kaktüslerim de var ama onlara dokunmayacağım. Sadece burayı bugün değiştirmek istiyorum. Şimdiden ilk etapta bir göstereyim size. Bu da geçenki aldığımız K2. Bakın burada canlanıyor bu. Onu da oraya koydum ki görün diye. Evet. Şöyle. Şöyle bir kaktüs, bir balkon saksısına geçireceğim. Sadece size önden çekip göstermek istiyorum. Bunlar hatta çiçekte daha çiçek vermedi ama belki şunu sadece o şekilde koyabilirim. Bilemiyorum yanına. Bakalım. Ama değişmesi gerekiyor artık yani. Yani muhteşem de dikenleri var. Yani. Evet. Böyle. Biraz sonra yine görüşürüz. Yaptıktan sonra bunların hepsi Gıyama kaktüsüm, NATO kaktüsüm, tetra kaktüsüm var burada. Gördüğünüz gibi hepsini bu saksıya geçireceğiz. Burada karışımım. Geçirgen bir toprak yaptım. Bir de o böyle bitki artıklarıyla toprağım vardı. Onu da koydum buna. Bu toprağa ekimini yapacağız bu kaktüslerin biz biraz sonra. Bayağı da geçirgen görüyorsunuz. Şuradaki kaktüslerim de var ama onları, bunlar parmak kaktüsler bunda kalsın bence en iyisi. Birinci öbür tarafı yapalım. Ondan sonra onu oraya koyabiliriz.
Evet, gördüğünüz gibi maalesef bu kaktüsümüz oradan böyle çürüme yapmış zaten. Aa, bu da benim önemli kaktüsümdü. Sen kendin için ne yap kaktüsüm bu benim maalesef. Bunu ben şimdi hepsini oradan kökleri hiç şeyi dokunmadan keseceğim. Kurutacağım. Ondan sonra tekrar ekeceğim. Çok da üzüldüm bu kaktüsün böyle olduğuna. Ama yapacak bir şey yok. Bayağı bir şekilde gitmiş gördüğünüz gibi. Yani zaten farkındaydım. Bu dedim hiç gelişmiyor. Neden falan derken meğerse kökler tamamıyla gitmiş yani. Şuralardan keseceğim. Kurutacağım ben bunu. Tekrar ekimini yapacağım. Bakın. Yani. Tüh. Üzüldüm. Evet. Gördüğünüz gibi ekim işimiz bitmiş bulunuyor. Burada Santa Rita'yı koydum. Burada Obesa'yı koydum. Şöyle de temizleyelim fırçayla. Eski bir fırça bu. Şurada da böyle değişik kaktüsümü oraya koydum. Aralarına Graptoveria ailesinden koydum. Şurada bir tane debi var. Bronze var. Şu kaktüsü böyle yaptım. Nato kaktüsü o köşede. Gıyama kaktüsü orada. Bakın. Tetra kaktüs şurada. Güzel bir şey oldu. Bunu da buraya koydum. Lilicina'nın bir değişiği bu. Minik. İnşallah orada güzel olur. Çünkü bunu koyacağım yere camın dış cephesine koyacağım ve ben bunu ve genelde oraya ulaşamıyorum kolay kolay. Yani bunlar sadece yağmur öyle yetişecek. Şöyle geriden size çekeyim. Durum bu. Bunları da mahsus bilin şunları koydum ki çünkü güvercinler geliyor. Hatta size buranın devamında geçen gelmişti, onu gösterebilirim size güvercin nereye oturmuş, balkonda çekmiştim çünkü. Evet. Şöyle perle yaprağım vardı, onu oraya diktim. Bakalım nasıl olacak. Bakın buralarda hep böyle şunun bayağı şu oldu şu. Bakın bana misafir gelmiş. <laughs> Orada ne güzel duruyor. Hiç rahatsız da olmuyor yani bu arada vatandaş. Birazcık sanki çok zayıf kalmış bu kuş. Bakar mısınız?
Gitti. O buraya yine gelir kesin. Neyse ben de size bu arada erika çiçeğimi göstereyim. Bakalım kaktüs çiçek açmış mı? Evet, gördüğünüz gibi konumladığım yerde orası, camın önü orası. Şöyle. Burada da gül açmış. Oraya koydum. Burada da balkondan şöyle görünüyor.